Merhabalar, merhabalar, merhaba. Hocam hoş geldiniz. Merhaba. Hocam merhaba. Hoş geldiniz.
Değerli konuklarımız,
Teşekkür ederim. Evet. Emek veren, katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Doğru bildiğiniz yoldan, kültürden, sanattan ayrılmadan emin adımlarla yol yürümeye devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar olsun.
Cengiz Hocam Ordu'nun duayenlerinden bir tanesi. Ayrıca Ulaş Başkanım da yani böyle sosyal kültürel etkinliklere hep değer veriyor, önem veriyor. Ulaş Başkanıma da buradan teşekkür ediyorum.
Biz seviyoruz Türk sanat müziği ve halk müziği. Babam daha çok çok seviyor. Onunla birlikte biz de tabii ki dinledik, bu zamana kadar geldik. Çok güzel bir geceydi. Yani tam olarak böyle söyleyebilirim. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık, yüreğine sağlık. Bizim için çok güzel bir geceydi.
Güzel geçti benim için bu akşam. Bu diğer akşamlardan çok iyi geçti. Ben Ulaştepe, en çok Ulaştepe'yi görünce çok heyecanlandım. Onu ben çok seviyorum.